Ay bari okula geleyim artık. Geç kalmayayım da. Geç kalmamazlık yapmayayım. Öğretmen bana kızmasın. Gerçi öğretmen daha gelmemiştir ama bir şey olmaz bana. Aa, gerçekten mi süt kardeşim? Evet süt kardeşim. Yarın doğum günüm. Biliyor musun? Yarından sonraki gün hani pazar ya. Evet. O yüzden bu ya, yarından sonraki günde benim doğum günüm. Ha, benim doğum günümden sonraki gün senin doğum günün değil mi süt kardeşim? Evet süt kardeşim. Hey, siz nasıl süt kardeş oldunuz? Anneniz birbirinizi mi, birbirinizi mi emzirdi? Yo, biz böyle süt kutusu aldık. Böyle babamız süt aldı bize A yüz birden. Sonra da biz onları içtik. Eğer boyumuz büyürse süt kardeş olacağız dedik. Anlaştık. Boyumuz büyüdü. Süt kardeş olduk. Ha, şey, ben de süt kardeş grubuna, yani sizin grubunuza süt kardeş olabilir miyim? Ha, bak şurada bir süt kar, bak şurada bir süt var. Onu al. Onu iç. Boyun boyun büyürse yaparsın. Tamam. Bak şuradaki değil mi? Evet. Tamam o zaman ineyim de alayım. Bu değil mi? Evet o dedim ya. Evet işte o. Ha tamam o zaman. Ben bunu eve götürüp içeyim mi? Evet. Evet. Tamam o zaman. Ama ilk bir geleyim, öğretmen gelir ya hani. Zaten ders yapacağız. Öğretmen benim o zaman kontrol kontrolüm var. Bunu ben çantama koyayım o zaman. Evet çocuklar. İşte. Evet çocuklar. Günaydın öğretmenim. İyi, böyle oldu da dans etmek istiyorum. Çok seviyorum böyle olayı. Evet. Şimdi ilk konumuz fen bilgileri. Ders bitince eve gidince. Evet çocuklar, işte böyle balgamları öğreniyoruz. Dersimiz, şimdiki dersimiz matematik. Dın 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 dın. Ah, zil çaldı. Şimdi çıkabilirsiniz. Eve gidebilirsiniz. Yani ben de eve gidiyorum.
Şimdi ben o süt şey, şimdi ben o süt, o sütü içeceğim değil mi? Evet, boyun büyürse süt kardeş grupluğuna katılırsın. Ha tamam. Ay, hadi gel süt kardeşim, biz de gidelim. Tamam süt kardeşim. Ay hadi gel. Süt kardeş grupluğu bitti. Portakal suyu kardeşliği olduk değil mi? Evet. Portakal suyu kardeşim. Evet portakal kardeşim. Bugün benim doğum günüm. Boyum uzamış mı? Ya hani süt kardeş grupluğu bitti ya. Ya bitti mi? Biz portakal suyu kardeş olduk. Aa, ben de katılabilir miyim? Onun için portakal yemen lazım. Ve portakalı başka bir gün başka bir portakalı getirip getirip şey yapman lazım. Kendin burada beş dakikada iç, içersen şey olursun. Ha tamam. Ha bak şurada bir büyük bir portakal var. Büyük portakal mı? Ha işte biz de büyük portakal diyoruz. Ha o zaman onu alayım ben. Ben bunu çantama koyayım da. Tamam. Bak burada bardak da var. Şimdi yiyeyim mi? Evet ben geri kalanını şeye koyayım. Bardağımı da koyayım. Evet çocuklar. Günaydın. Günaydın öğretmenim. Oturabilirsiniz. Şimdi ilk bugün hayat bilgisi yapalım. Ay, hayat bilgisi de çıkarmayın. Şey yapalım bugün. Ee, yine fen bilgilerini açın. Ya da kontrol yapraklarını açın. Test yapalım ilk dersimiz. Ders bitince eve gidince. Ha işte çocuklar şimdi hadi görüşürüz. Eve gidiyorum. Oley. Oley. Oley.
Geri git geri gel. Geri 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 geri. Ya ben ha ha gerçekten mi? Yapamadınız mı? Ya katılamayacak mıyım yani? Of ya, bir telefonda da seninle konuştuk olmadı. Hadi bay. Of. O zaman ben burada oturayım. Burada oturayım da belki birisi gelir. Onunla, onunla belki bir kardeşlik kurarız. Süt, süt kardeş ya da kötü kardeş değil. Aa, merhaba Ayça. Aa, Ayşe. Merhaba. Ayşe, bir grup kuralım mı kardeşlik? Tamam Ayşe, olur. Ne yani, ne grup yani? Ne diyorsun ya sen? Ya bir süt kardeş olamadım. Portakal suyu kardeş olamadım. Her şeyi gördüm, olamadım. Ha, e biz ne kardeşliği kuracağız? Hmm, kedi kardeşliği olalım. Kedi mi? Nasıl diyorsun? Herkes okula kedisini getirsin. Yani ikimiz okula kedimizi getirelim. Süt kardeşi, kedi kardeşi olalım. Tamam. Yarın getiririz. Kedim var değil mi evinde? Evet evet var. Bindi var. Bindi var. Ertesi gün olunca... Ah, Ayşe. Bak sessiz ol, tamam mı? Ayşe. Galiba geliyor. Ayşe. Öğretmen gelmeden Ayşe'nin gelmesi lazım. Çantasına koyacaktık. Gel, geldim geldim. Ben de kendimi getirdim.
Neskap koşka uşa. Abidi bir koşka bir, abidi bir koşka bir. Hmm, abidi bir koşka bir, abidi bir koşka bir. Hmm, neskap koşka uşa. Minya minya go. Minya minya go. Manya manya nya manya nya nya nya. Nya manya manya nya manya nya nya. Ayşe çantamı getirdin mi? Getirdim getirdim. Bak çantam burada. Hadi gel size çantamıza koyalım. İlk seninkini koy. Tamam. Koyuyorum. Koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Evet. Koydum. Sessiz olun tamam mı kızlar? Evet. Şimdi bunları. Şimdi bunu bir yere saklamamız lazım. Dur, dur ben, dur ben şuraya saklayayım. Öğretmen gelmeden şunu şöyle yapayım. Merdiven bozuldu ya. Hadi gel. Ay. Hocam ya. Ayça dedi. Biz kedi kardeşliği olalım. Bakın kedilerimiz işte. Şu anda işte kedilerimiz. Ayça gel kedini al ya. <laughs> Pisicik ben sana yok dedim. Ben sana miyavlamak yok dedim ya. Öğretmenim özür dilerim. Bitti bitti.